Hayata Dair Püf Noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni alınan orkide bakımında ilk yapmamız gereken işlemden bahsedeceğim. Özellikle bana en çok orkide ile ilgili kök çürümesi, orkidemin kökleri neden çürüyor, orkidemin yaprakları neden sararıyor ya da orkidem neden dal ve çiçek vermiyor ya da orkidemin çiçekleri olduğu halde neden dökülüyor diye birçok soru geliyor. Hepinize tek tek cevap vermeye çalışıyorum. Fakat hepinize toplu olması için bu videoyu özellikle çektim. Bu videoda hem kök çürümesinden de bahsedeceğim size, orkide hastalıklarından da, hem de detaylı bir şekilde yeni alınan orkideye ilk bakımın nasıl yapılması gerektiğinden bahsedeceğim. Bu orkidemi ben bir ay önce almıştım ve uzun süredir gelişim göstermedi. Özellikle de üst dalları küflenmeye başladı. Ve bu yüzden ben de şöyle saksıdan biraz bakınca köklerinde bir problem olabileceğini düşündüm. Şimdi size orkidemin köklerinin nasıl olduğunu göstereceğim. Yani yeni alınan bir orkidede eğer orkide büyümüyorsa, gelişimini sağlamıyorsa muhtemelen içerisindeki süngerden kaynaklanmaktadır.
Saksıyı ters çevirip içerisindeki toprağı çıkaracağım. Burada dikkat etmemiz gereken orkidenin köklerini kırmamak gerekiyor. Çünkü orkidenin kökleri çok hassastır. Bu işlem sırasında kırılabilir.
Evet, dışarıdan gördüğünüz gibi kökleri iyi görünüyor fakat üstten de gördüğünüz gibi hep kökleri yıprandı ve küflenmeye başladı. Bu küf orkidemizin kökünde bir çürüme olduğunu zaten bize gösteriyor. Fakat şunu da belirtmek istiyorum. Bir orkideyi aldığınız zaman eğer çiçekli ise hemen saksısını değiştirmeye çalışmayın. Eğer keyfi yerindeyse orkidenizin herhangi bir çürüme ya da çiçeklerinde dökülme yoksa bu şekilde orkidenizi 2 yıla yakın aynı saksı ve aynı toprakta kullanabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken sulama yöntemi olması gerekiyor. Sularken daldırma yöntemiyle sulamayın. Çünkü içerisinde sünger olduğu için suyu içine çekecektir ve çürümesine sebep olabilir. Bir sprey ile üzerinden azar azar sulayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi toprağını temizledikten sonra içinden böyle bir sünger çıkıyor. Çiçekçiler bu süngeri orkideyi sık sık sulamamak için içine koyuyorlar. Çünkü bu sünger suyu çekerek orkidenin köklerinin uzun süre nemli olmasını sağlıyor. Fakat biz evde orkidelerimizi düzenli olarak suladığımız için içinde de bu sünger olduğu zaman ihtiyacı olan sudan daha fazla almasını sağlıyor ve bu da orkidemizin köklerinin çürümesine sebep oluyor. O yüzden bir orkide aldığınız zaman eğer orkidenizin yaprakları sararıyorsa, dal çıkarmıyorsa, çiçekleri dökülüyorsa ilk yapmamız gereken işlem hemen orkidemizin köklerinin içerisindeki süngeri çıkarmak.
Evet, gördüğünüz gibi süngere yakın olan köklerde sararma olmuş. Yani iç kökü çürümüş. Sünger köklerin çürümesine sebep olmuş. Size anlatmak istediğim de buydu. Bakın gördüğünüz gibi bu toprak değil sünger. Su içine çeke çeke bu hale gelmiş. Şimdi içerisindeki süngeri çıkarıyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi bu işlemi yapabilmeniz için çiçeklerinize ya çiçeğiniz dal vermiyorsa ya da çiçek açmıyorsa, çiçeklerini döküyorsa ve yaprakları büyümüyorsa o zaman bu değişimi yapabilirsiniz. Yani bu kökün çürüdüğüne bir işarettir. Özellikle gelen sorularda bana en çok sorulan kök çürümesiyle ilgili sorulardı. Yani çiçeğinizin kökünün çürüdüğünü anlamanız aslında çok zor değil. Çünkü zaten orkidemizin saksısı şeffaf olduğu için dışarıdan da az çok kökün çürüdüğünü anlayabilirsiniz. Ya da üzerinde böceklenme varsa, küflenme varsa, yaprakları sararıyorsa bu aslında kök çürümesinin en temel göstergeleridir. Yani bunu anlamanız çok da zor olmayacaktır. Böyle bir durumda ne yapmamız gerekiyor? Bakın böyle bir durumda sararmışsa eğer köklerimiz çürümüşse yapmamız gereken ilk işlem orkidemizi önce bir güzelce köklerini yıkayıp daha sonra orkidemize bir dezenfekte işlemi yapacağız. Şimdi sizler için köklerini yıkayıp tekrardan göstereceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben orkidemin köklerini yıkadım. Daha önce sizlere orkide dezenfekte etmenin yönteminden bahsetmiştim. Arap sabunu ile orkidemin köklerini yıkadım. Hemen sağ köşeye daha önceki Arap sabunu ile yıkamış olduğum dezenfekte etme yöntemini bırakıyorum. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Orkidemi yeterince dezenfekte ettikten sonra yapmam gereken ilk işlem orkidemin çürüyen köklerini kesmek. Tabi burada dikkat etmemiz gereken her sararan kökü kesinlikle kesmiyoruz. Sararan köklerin içi boşaldıysa eğer, kağıt gibi olduysa kesebiliriz. Fakat eğer sararan köklerin içinde halen bir kuruma yoksa bu kökleri kesmenize gerek yoktur. Çünkü sararan kökler de zaman ile tekrar yeşile dönecektir. Orkidemin kök temizliğine geçmeden önce makasımı limonlu suyla dezenfekte ediyorum. Çünkü orkidemize hastalık bulaşabilir. Evet, gördüğünüz gibi orkidemin çürüyen, sararan ve içi boşalan köklerini makas ile tek tek keseceğim.
Evet, orkidemin kök temizliğini yeterince yaptım. Şunu da belirtmek istiyorum ki orkidenizin köklerini Arap sabunlu su ile yıkamadan önce tekrar eski saksısına koymayın. Çünkü üzerinde eğer herhangi bir hastalık, mantar, böceklenme varsa tekrar edebilme ihtimali vardır. Ben orkidemi tekrar saksıya koymayacağım. Gördüğünüz saksının içerisine biraz su koyup bu orkidemde su kültürünü deneyeceğim. Ve daha sonra sonuçlarını sizlerle tekrardan paylaşacağım. Saksımın içerisine çok az su koyup orkidemi gördüğünüz gibi bu kadar su koyup orkidemi su kültürüne bırakacağım. Açıkçası ben de sonucu merak ediyorum. Çünkü başta da bahsettiğim gibi bu orkidem bir aydır evime aldığım halde hiç gelişmedi ve yeni dal ve yaprak ve aynı zamanda kök gelişimi de olmadı. Sonuçlarını size yeni videomda anlatacağım. Umarım bu videom sizler için faydalı olmuştur. Kanalımı beğeniyorsanız eğer hemen kanalıma abone olabilirsiniz ve beğen tuşuna basıp gelen bildirimlerden de haberdar olmak için zil sesini açabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.